Burası Karabük'ün ilk alışveriş merkezi Kares. Bugün pazar ve şu anda Kares alışveriş merkezinde hemen hemen yüzde doksan dükkanlar kapalı. Kares'teki Kares alışveriş merkezindeki L C Waikiki'nin şubesi. Kapıya değerli müşterilerimiz, çalışanlarımızın, sizlerin ve ailelerinizin sağlığı bizim için en öncelikli konudur. İçinde bulunduğumuz bu hassas dönemde kovid on dokuz tedbirleri kapsamında Türkiye'deki tüm mağazalarımızı geçici olarak kapatma kararı almış bulunuyoruz. Yine aynı şekilde tedbir amaçlı olarak ünlü mağaza zinciri de bu şekilde sizi önemsiyoruz başlıklı mağazalarını geçici olarak kapattığını yazmış. Sadece bir market zinciri açık. Diğer bütün işletmeler hemen hemen yüzde doksan beş diyeyim daha doğrusu kapalı. Şurada bir yazı yazmış. Bakalım. Evet. Adeta terk edilmiş bir görüntü. Şu anda belediye başkanlığından bir duyuru var.
Mücadele etmenin en temel yolu evlerimizde kalmaktır. Hepimizin sağlığı için ilimizde yaşayan halkımızın sağlığı için evimizde kalalım, hayatlar kurtaralım. Özellikle risk grubunda olan altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımızın bağışıklık sistemleri düşük, kronik akciğer hastaları, astım, K A H, kalp damar hastaları, böbrek, hipertansiyon ve karaciğer hastalarının İçişleri Bakanlığı genelgesi doğrultusunda evden çıkmaları yasaklanmıştır. altmış beş yaş ve üstü vatandaşlarımızın herhangi bir olumsuzluk yaşamaması için evde kalmaları önemle rica olunur.
Burada zaten yürüyen merdivenler de çalışmıyor. Yukarıdaki yerlerde kapalı. Sadece bir market var. Birinci kattaki dükkanlar açık. Yerler kapalı. Video çekmek yasak mı?
Niye çekiyorsun?
Gazeteciyim. Ben hem altmış beş yaş gösteriyor mu? Bana yaşımı soruyorsun. Pazar günü saat on altı on beş. Hürriyet Caddesi. Kadir Bey'le röportaj yapalım. Kadir Bey, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim abi.
Dükkanda sadece siz varsınız açık.
Brezilya'yla görüşüyorum.
He, anladım. Tamam.
Brezilya'yla.
Kolay gelsin. Ha, ne diyor Brezilya?
Orada hiçbir şey yok.
Brezilya'da hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Allah Allah.
Vallahi öyle işte arkadaş bak.
Kim o Brezilya'da?
Veli Küçük burada üniversite okudu. Orada şimdi São Paulo Üniversitesi'nde çalışıyor. Burada öyle bir şey fazla bir şey yok diyor.
Hayret bir şey.
Sadece hijyen olun diyor. Bir de diyor bu diyor şey.
Hiç ölü yok muymuş orada?
Ölü var mı Veli? yüz elli bir kişi de varmış, ölü yok diyor.
Anladım. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim abi.